Haftaya başlarken video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 10 Kasım haftasında piyasada neler olduğundan ve 17 Kasım haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz haftanın ilk işlem gününde Amerikan vadeleri ve Avrupa borsaları yükselişini sürdürürken Borsa İstanbul bu trende eşlik edemedi. Dünyadan yeniden negatif ayrıştı. Endekse baktığımızda 10.800 desteğin hemen altında kapattığını gördük. Günün öne çıkan satış baskısında bankacılık, demir çelik, havacılık ve holding hisseleri yer alıyordu. Bu sektörlerde sert düşüşler dikkat çekiciydi. Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sonrasında piyasaların hala faiz indirim sinyallerine ikna olmaması ve enflasyon tahminlerindeki belirsizlikler ne yazık ki pozitif ayrışan hisseleri sınırlandırdı. Burada da baktığımızda Aselsan, Migros, Şok Marketler, Türk Telekom pozitif ayrıştığını gördük. Bu hisseler güçlü bilanço beklentileri ve defansif yapılarıyla satış dalgasına rağmen günü pozitif kapattı. Salı gününe geçecek olursak Borsa İstanbul dünyadan tamamen koptu ve ciddi şekilde kan kaybetti. Sabah saatlerinde çıkan CHP'nin kapatılacağına dair söylentiler piyasada adeta şok etkisi yarattı. Tabii bu haber akışıyla birlikte de endeks 10.400 desteğini test etti. Günün ilerleyen saatlerinde de Cumhuriyet Başsavcılığı bu iddiaları yalanladı ama bu açıklama sadece sınırlı bir toparlanma getirdi. Gün sonu itibariyle endekste %2 kayıplarla kapanmış oldu. Satışın en sert yaşandığı sektörlerde ise salı günü bankalar, beyaz eşya, demir çelik, otomotiv yer alıyordu. Pozitif ayrışan az sayıda hisse vardı. Alarko Holding, BİM, Doğuş Otomotiv, Vakıfbank bu isimlerden de, çünkü güçlü bilançoları ve defansif yapılarıyla kırmızı denizde yeşil kalmaya devam etti, başardı diyebiliyoruz. Hafta ortasına bakacak olursak da Borsa İstanbul'da oldukça volatil bir gün yaşadık. Sabah saatlerinde sert satışlarla başlayan endeks 250 dolar civarında gelen güçlü alımlarla da toparlanmayı başardı. Günün hikayesinde ise endeks bir ara yeniden 10.400 seviyesine yaklaşırken özellikle yabancı yatırımcı kaynaklı alımların devreye girmesiyle günün ikinci yarısında dengelenme gördük ve tepki yükselişi görmüş olduk. Bankalar sahneye geri döndü. Satış dalgasına başı çeken banka hisseleri çarşamba günü tepki alımlarında öncü rol oynadı. Garanti Bankası, Akbank ve İş Bankası gibi hisselerde hacimli toparlanma hareketleri dikkat çekti. Banka dışı tarafta da öne çıkan hisselerde Aselsan, BİM, Sasa, Tofaş Fabrika, Tüpraş, Türk Altın yani eski adıyla Koza Altın, Turkcell yer alıyordu. Bu hisseler endeksteki toparlanmaya da önemli katkı sağladı. Perşembe gününe baktığımızda da Borsa İstanbul küresel satış dalgasından saat farkı sayesinde sınırlı etkilendi. Yani dünya düşerken biz günü Göreceli daha sakin tamamlamış olduk. Endeks güçlü hisselerin desteğiyle 10.600 desteğinin hemen üzerinde kapanış yaptı. Günü ayakta tutan büyük hisseler de vardı. Bunlar Aselsan, Ford Otosan, Pegasus, Türk Hava Yolları, Tofaş Fabrika, Tüpraş, Türk Altın yani eski adıyla Koza Altın, Türk Telekom yer aldı. Bu hisselerdeki alımlar endeksin günü pozitif bölgede tutmasına da yardımcı oldu. Bankacılık tarafında da dikkat çeken bir ayrışma vardı. Halkbank, Garanti, TSKB, Vakıfbank bu hisseler genel olarak satış baskısına rağmen pozitif ayrışan banka hisselerinin arasında yerini almış oldu. Haftanın son işlem gününe de bakacak olursak Borsa İstanbul dünya borsasındaki yükselişe siyasi şokun artçıları nedeniyle ne yazık ki katılamadı. Maalesef küresel satış dalgasına dahil oldu haftanın son işlem gününde. BIST 100 11.000 psikolojik direncini iki kez test etti ama kalıcı olamadı. Haftayı 10.500 desteğinin hemen üzerinde kapattı ancak tahvil getirilerinde sınırlı artış eğilimi devam etti. Yabancı yatırımcılar ise hala satış tarafında kalmayı sürdürdü. Olumlu tarafa bakacak olursak ise 3. çeyrek finansal sonuçları dolar bazında geçen yıla göre net bir iyileşme gösterdiğini söyleyebiliriz. Bilanço döneminin kapanmasıyla birlikte elektrik üretimi, gıda perakendesi, savunma, taahhüt ve telekom sektörleri karlılığını arttırmaya devam etti. Buna karşılık ise beyaz eşya, demir çelik ve havacılık gibi döngüsel sektörler zayıf bir seyir izledi. Yurt dışı tarafa geçecek olursak haftanın son işlem gününde temkinli bir toparlanma çabası öne çıktı. Amerika'da teknoloji hisseleri yeniden sahneye çıkarken Avrupa ve Asya borsalarındaki satış baskısı genel havayı ne yazık ki sınırladı. Fed'in ayrıca Aralık ayında faiz indirip indirmeyeceğine dair belirsizlikler de ralliyi zayıflattı. Amerika tarafına baktığımızda tabloya Nasdaq %0.13 yükseliş gösterdi. S&P 500 %0.05 geriledi. Dow Jones ise sanayi ve finans hisselerindeki satışlarla %0.65 düştü. Bu şekilde günü tamamladı endeksler. Yani teknoloji hisselerinde destek vardı, destek veriyordu. Faiz indirim beklentilerindeki oynaklık da endeksleri birdenbire koparmış oldu. Bu şekilde bir ayrışma söz konusuydu haftanın son işlem gününde. FED cephesinde ise şahin yumuşama sinyalleri yer aldı. Son günlerde konuşulan birçok FED yetkilisi Ekim'de gelen Aralık faiz indirim mesajlarını biraz yumuşattı. Enflasyondaki ilerlemeyi de kabul ediyorlar ama iş gücü piyasasındaki zayıflama ve yapay zeka yatırımlarındaki üretkenliğin etkisi konusundaki belirsizlikler şu anda dikkatlice izlenmesi gereken iki konu. Vadeli tarafta ise artık kesin bir Aralık ayında indirim fiyatlanıyor.
Piyasalar indirime açık ama temkinli bir FED senaryosunda fiyatlıyor diyebiliriz. Sektörlere bakacak olursak burada da dikkat çeken bir ayrışma söz konusu. Enerji hisselerine baktığımızda %1.37 yükseldiğini görüyoruz. Bilgi teknolojileri %0.74 prim yaptı. Tabii enerji hisseleri artan petrol fiyatları ve jeopolitik risklerin desteğini sürdürmüş oldu. Bilgi teknolojilerinde ise yatırımcılar hala yüksek büyüme potansiyeli olan teknoloji hisselerine yöneliyorlar. Tüm bunlara karşılık olarak da finansallarda %0.98, iletişimde %0.80, ham madde sektöründe ise %1.18 düşüş kaydedilmiş oldu. Altyapıda %0.02'lik bir artış vardı. Gayrimenkul tarafında ise %0.28'lik bir artış vardı. Bunlar sınırlı pozitif katkı yapmış oldu. Kısacası Amerika'da teknoloji öncülüğünde sınırlı bir toparlanma söz konusuydu ama FED belirsizliği endeksteki kararsızlığı getirdi. Endeksin kararsız yapısına neden oldu. Bu haftanın devamında ise gelecek olan istihdam ve enflasyon, ayrıca büyüme verileri tabii ki de Fed'in Aralık kararını belirleyecek veriler arasında. Haftanın son işlem gününe baktığımızda majör para birimleri dolar karşısında ne yazık ki kayıplar kaydetmiş oldu. Euro dolara baktığımızda %0.13 gerilediğini görüyoruz. Sterlin dolarda ise %0.15'lik bir düşüş söz konusuydu. Yen dolar ise %0.08'lik bir kayıp kaydetmiş oldu. Doların bu sınırlı yükselişi riskli varlıklarında bir miktar baskı yarattı. Değerli metallerde ise sert satış dalgası vardı. Orada da baktığımızda risk iştahının dengeli olduğunu ama görece olumlu seyretmesinin güvenli liman talebini ne yazık ki zayıflattığını görmüş olduk. Ons altına bakalım, %2.64 düşüş kaydetti. Ons gümüş ise %5 düşüş kaydetmiş oldu. Altın tarafında bu son haftaların en sert düşüşlerinden de biriydi. Bunu da söylemek isterim. Petrol tarafına bakalım. Burada ise tam tersi bir tablo var. Talep görünümüne dair iyimser hava yeniden hakim oldu petrol tarafında. Vitoil ham petrolüne baktığımızda %2.23'lük bir artış kaydettiğini gördük. Brent ise %2.08'lik bir yükseliş kaydetti. Jeopolitik riskler ve artan talep sinyalleri tabii ki de petrol fiyatlarını desteklemiş oldu. Endüstriyel metallerde ise kar satışları ne yazık ki öne çıktı. Bakır %0.95 düştü, alüminyum %1.31 düştü, çinko ise %1.13 düşüş kaydetti. Yani sanayi metallerinde hafif bir soluklanma vardı da diyebiliriz. Piyasalar son rally sonrası kar realizasyonuna da geçmiş durumda. Özetleyecek olursak Fed'in belirsizliği doları güçlendirmiş olduğu, güvenli limanlar altın ve gümüş baskı altında kaldı.
Enerji tarafında petrol yükselişteydi, sanayi metalleri ise dinlenme modundaydı diyebiliriz. Tahvil tarafına da bir göz atacak olursak Amerika cephesiyle başlayalım. Eğri genelinde getirilerde hafif yükselişler gördük. 2 yıllık tahvil getirisi 1.1 baz puan artış kaydetti. %3.60'a geldi. 5 yıllık tahvil getirisi 1.8 puanlık bir artış gösterdi. %3.72'ye yükseldi. 10 yıllık tahvil getirisi ise 2.5 baz puan yükseldi. %4.15'lere geldi. 30 yıllık tahvil ise 3.6 baz puan artış kaydetti. %4.75 seviyesine yükselmiş oldu. Yani kısa vadede sınırlı ama uzun vadede biraz daha belirgin bir yükseliş gördük. Bu da tabii uzun vadeli faizlerin yeniden fiyatlandığını bizlere gösterdi. Avrupa tarafında da benzer bir tablo vardı. Tahvillerde satıcılı bir seyir hakimdi. Yani getiriler yükseldi. İngiltere 10 yıllıklarına baktığımızda 13.6 baz puan artış kaydettiğini görüyoruz. %4.57'ye geldi. Fransa 10 yıllıkları 4.3 baz puanlık bir artış gösterdi. %3.46'ya geldi. Son olarak Almanya 10 yıllıkları ise 0.9 baz puan artışla %2.72'ye çıkmış oldu. Özellikle İngiltere tarafında artış biraz daha belirgindi. Bu da tabii enflasyon ve kamu borçlanma dinamiklerine ilişkin endişeleri yansıtmış oldu. Türkiye cephesi ise görece sakin ilerledi. 10 yıllık tahvil getirisi %6.53 civarında dengeliydi diyebiliyoruz. Yani global faiz hareketlerinden çok fazla etkilenmedi. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi ise 0.96 baz puan artışla 245 seviyesine çıktı. Tabii bu da risk algısına sınırlı bir bozulma anlamına geliyor. Kısaca Amerika ve Avrupa'da faizler yukarı yönlü bir hareket gösterdi. Uzun vadeli tahviller biraz daha fazla satılmış oldu. Türkiye tarafında ise dengeli ve istikrarlı bir görünüm görmüş olduk tahvilde. 17 Kasım haftasında yurt içi tarafta ekonomik takviminde pazartesi günü bütçe dengesi verisiyle güne başladık. 20 Kasım Perşembe günü ise tüketici güveni, merkezi hükümet borç stok verisini ve 21 Kasım Cuma günü ise yabancı turist giriş verisini takip ederek haftayı sonlandıracağız. Yurt dışı tarafa göz atacak olursak pazartesi ve salı günü önemli bir veri akışı bulunmuyor. Çarşamba gününe baktığımızda yani hafta ortasında Avrupa tarafından enflasyon verisini, Amerika tarafından ise inşaat izinleri takipte olacağız. Perşembe günü ise Amerika tarafından Philadelphia Fed imalat endeksini, ikinci el konut satışlarını takip edeceğiz. Cuma günü yani haftanın son işlem gününde ise Avrupa tarafından imalat, hizmet, bileşik PMI verilerini, Amerika tarafından da hizmet, üretim, bileşik PMI verilerini ve Michigan beklentilerini takip ederek haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza da bakalım. En çok artan tarafta Türk Telekom, Özata Denizcilik ve Manas Enerji Yönetimi sıralanıyor. En çok azalanlarda ise liste başında Onur Yüksek Teknolojileri, Trabzonspor ve Ecogreen sıralanıyor. 17 Kasım Pazartesi günü ARD Grup Bileşim'in, 14 Kasım Perşembe günü ise Ege Profil'in temettü dağıtımı bulunuyor. Son açıklanan SPK bültenimize bakacak olursak Sekuro plastik ambalajın iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırma onaylandı. Ayrıca Anadolu Hayat Emeklilik AŞ'nin Anadolu Hayat Emeklilik Emlak Sektörü Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu'nun kuruluşuna da izin verilmiş oldu ve söz konusu fonun paylarının Sermaye Piyasası Kurulu kaydına alınması talebinin de olumlu karşılanmasına karar verildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.